Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz otomobil Eylül iki bin yirmi iki itibariyle Türkiye'de satışa sunuluyor ve sizlere altıncı nesil yeni Astra'yı bu videoda kısaca anlatacağım. Kısaca diyorum çünkü bildiğiniz gibi Şubat ayında Portekiz'de bu aracın uluslararası basın lansmanına katılmıştım ve sizler için hem bu gördüğünüz bir nokta iki turbo benzinli motoru hem de diğer seçenek olan bir nokta beş turbo dizel motoru çekip ayrı ayrı yayınlamıştım. O iki videonun linklerini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Gelelim altıncı nesil Astra'ya. İlk kez doksan bir yılında birinci nesil ortaya çıkmıştı ve F kasa koduna sahipti. Daha sonra ilerleyen yıllarda G, H, J, K ve bu gördüğümüz L'ye kadar geldi. Ama daha öncesi de var. Aslında Opel kompakt sınıfta Astra'dan önce Kadett adlı modeli satışa sunmuştu. O çok daha eskilere dayanıyor. seksen altı yıl önce üretilmişti İlk Kadett. Kadett de altı jenerasyon üretilmişti. Yani peş peşe sıralarsak altı jenerasyon Kadett ve altı jenerasyon Astra olmak üzere toplam on iki jenerasyon kompakt hatchback araca sahip olmuş oldu Opel. Çok deneyimli gerçekten bu konuda. Şimdi altıncı jenerasyon Astra özeline gelecek olursak ilk kez çift renk gövde seçeneği sunuluyor. Benim aracım gövde rengi sarı, tavan rengi siyah. on altı, on yedi, on sekiz inçlik jantlar var. Benim aracım G S Line donanımına sahip ve on sekiz inçlik jantlar yer alıyor. Tüm yeni Opel modellerinde yavaş yavaş yer alacak olan Vizör adlı ön tasarım, kompas tasarım felsefesi çerçevesinde geliştirilmiş. Tüm araçlarda en az full L E D farlar var ama benim aracımda bunun üstüne bir de IntelliLux L E D piksel farlara yer verilmiş durumda. Şöyle tasarımı biraz daha yakından göstereyim. Burada hava yarığı var. Gerçek bir hava yarığı, yani işe yarıyor, aerodinamiğe katkıda bulunuyor. Otomobilin boyutlarını videonun üstüne yazıyorum. Arka camlar karartılmış vaziyette. Tavan rengi, dış dikiz aynası, gövde rengi kapı kolları var. Köpek balığı sırtı şeklinde antene ve entegre spoilere yer verilmiş durumda. Arka kısımda şuradaki dikey konumlu üçüncü stop lambası dikkat çekiyor. Büyük Astra yazısı ve ön tasarımın yine devamı şeklinde bütünlük oluşturan L E D stop lambaları. Bagaj kapağı şuradan açılıyor, logodan.
Ve kompakt hatchback sınıfı için yeterli bir bagaj hacmi sunuluyor yeni Astra'da. dört yüz yirmi iki litre. Eskisinden elli iki litre daha fazla. Arka koltuklar öne katlandığında bin üç yüz otuz dokuz litre yapıyor. O da eski Astra'dan yüz yirmi dokuz litre daha büyük bir hacim. L E D aydınlatma sunulmuş. Askı var burada. Ayrıca köşelerde sabitleme kancaları var. Şu zemin bölümünü şu seviyeye de sabitleyebiliyorsunuz. Ayrıca bagaja erişim olduğunu da görüyorum. Bagaj kapağı soldaki ya da sağdaki oyu kullanılarak rahatlıkla kapatılabiliyor. Şimdi isterseniz kısaca bir de iç mekan incelemesine geçelim. Çok detaylı bir şekilde Portekiz'de çektiğim videolarda anlatmıştım. Kırmızı detaylar var iç mekanda benim otomobilimde. Malzeme kalitesi son derece güzel. Buralar hep deri. Burası da yumuşak plastik. Burada güzel karbon görünümlü bir malzeme var. Büyük bir eşya gözü. Zaten eşya gözleri hayli artmış durumda. İç mekanda şöyle önce bir koltukları gösterdikten sonra göstermem gereken en önemli detay tabii ki hemen şöyle bindikten sonra aktarayım size. Pure Panel adlı iki adet on inçlik ekrandan oluşan bu ekran. Gördüğünüz gibi bir tane burada, bir tane burada on inçlik ekranlar var. Şunu ana sayfaya alalım. Gayet güzel çalışıyor ikisi de ve şöyle kavisli, sürücüye dönük tasarlanmış, sürüş keyfini arttırıyor. Ayrıca birkaç ay sonra Pure Panel Pro adlı yine bu panelin bir farklı çeşidi gelecek. Bütün şurası tek bir camın içine toparlanmış şekilde olacak o ekran. Gayet güzel çalışıyor. Ben iki gündür bu aracı kullanıyorum ve gerçekten hem tepki hızı güzel hem de her türlü sisteme oradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca benim aracımda üç kademeli sürücü için ve üç kademeli yolcu için ısıtmalar da var koltuklarda. Ayrıca direksiyon simidinde de ısıtma yer alıyor. Klimaya ayrı butonlarla kumanda edilmesi gayet hoş çünkü fonksiyonelliği arttırıyor. Burada büyük bir eşya gözü var. on iki voltluk girişe ve iki tane tip A U S B çıkışına da sahip. Burada E-Toggle adlı yerden tasarruf sağlayan bir vites seçicisi yer alıyor. P R N D konumları var ve manuel var. Manueli aldıktan sonra eksi artı şeklinde bu yeni direksiyon simidinden, yepyeni direksiyon simidinden de kulakçıklar vasıtasıyla viteslere manuel kumanda edebiliyorsunuz. Ve buradaki detayı göstermek istiyorum. Arkadaki üçüncü stop lambasının detayı burada da yer alıyor. Güzel dokunuşlu piyano siyahı kumanda birimleri var. Buradan elektronik sürüş destek sistemlerine, ses sistemine ve öndeki ekrana kumanda edebiliyorsunuz. İki adet bardaklık var. Anahtarı göstereyim. Anahtar P S A grubu modellerinden tanıdığımız bir anahtar. Drive Mode düğmesine bastığımızda Spor, normal ya da eco sürüş modlarından bir tanesini seçebiliyorsunuz. Ben şimdi normale bıraktım. Ayrıca bu modlara ambiyans aydınlatmasını da atayabiliyorsunuz. Mesela spor moda aldığınızda isterseniz kırmızı, isterseniz yani sarı atayabilirsiniz. Ambiyans aydınlatması da ona göre değişiyor. Daha sonra buraya gelecek olursak elektronik park freni, bir eşya gözü daha ve içi son derece geniş, büyük bir kol dayama yer alıyor. Ayrıca bir de geri vitese alalım. Geri görüş kamerasını göstereyim sizlere. Benim test aracımda hem üç yüz altmış derece kamera hem de çözünürlüğünü hep P S H grubunda eleştirirdik bu geri görüş kamerasının. Artık H D çözünürlüğe sahip renkli ve kılavuz çizgileri dönen bir geri görüş kamerasına kavuştu. Ayrıca dediğim gibi üç yüz altmış derece kamera da var bu otomobilde. Malzeme kalitesi son derece güzel. Burada kırmızı detaylar devam ediyor. Torpido aydınlatmalı ve son derece büyük. Kompakt hatchback sınıf için son derece yeterli. Burada tutamağa yer verilmiş. Siperlikte hem kart koyma yeri var hem de L E D ışıklı ayna var. Aynısından bir tane de burada var. Ayrıca tutamak burada da yer alıyor. S O S sistemi ve şuna bastığınızda L E D aydınlatmaları yakan kumanda birimleri burada. Burada da emniyet kemeri uyarıları yer alıyor. İç dikiz aynası kendinden kararma özelliğine sahip. Maalesef ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı yer almıyor. Ön koltuğu inceledik. İsterseniz hızlıca bir de arka koltuğa bakalım. Şuradaki açılır cam tavanı gösterdikten sonra onun da şöyle hemen göstereyim. Perdesi manuel olarak açılıp kapatılıyor. Ama camı tabii ki elektrikli olarak isterseniz tilt şeklinde, isterseniz ön kafalığın üst kısmına kadar şu şekilde açılabiliyor. Arka koltukları da bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Şöyle önce bir koltukları göstereyim. Daha sonra oturayım aracın içine. Koltuk arkalarında ceplere yer verilmiş durumda. Kenarlarda tutamaklar bulunuyor. Şöyle göstereyim. Askı da olsaydı iyi olurdu. Askı yok maalesef. Havalandırma kanallarının olması gayet güzel. Bir adet de U S B girişi var. Burada da bir eşya gözüne yer verilmiş durumda. Şöyle bir kol dayamaya bakalım. Burada hem kol dayama var, iki adet bardaklığa ve eşya gözüne sahip, hem de şuradan bagajdan da söylemiştim, bagaja erişim var. Bunlar tabii ki beğendiğimiz güzel özellikler. Isofix bağlantıları şuradaki fermuarı açtıktan sonra hemen hissediyorum. Şuradaki bağlantı noktasına kolaylıkla çocuk koltuğunu bağlayabilirsiniz. Bir de diz mesafesine bakalım. Ön koltuk benim ayarıma sahip. bir yetmiş sekiz boyundayım ve güzel bir diz mesafesi söz konusu. Ayrıca koltuğu da şöyle yapmışlar. Ee, yani uzun boylular bile şöyle rahat edeceklerdir diye düşünüyorum. Bir de baş mesafesine bakayım. Dört parmak giriyor.
Gayet konforlu. Tavandaki L E D aydınlatmaları gösterdikten sonra artık sürüşe çıkabiliriz. Önce teknik özelliklerden başlayayım isterseniz. Otomobilde P S A grubunun birçok marka ve modelinde kullanılan bir nokta iki litrelik üç silindirli on iki supaplı turbo benzinli motoru var. Bu motor beş bin beş yüz devir dakikada yüz otuz beygir güç ve bin yedi yüz elli devir dakikada iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Şu an spor modda ilerliyorum. İsterseniz bir basalım, ara hızlanma deneyelim. Arkası müsait. Şöyle kırka kadar düşeyim ve bastım. otuz dokuzla bastım. Biraz hafif bir turbo gecikmesi yaşandı. seksen, doksan, yüz, yüz on ve yüz yirmi oldu. Yani bu motor, bazı izleyicilerimiz soruyorlar bir nokta iki litrelik üç silindirli hani Astra'yı çeker mi, kaldırır mı? Tabii ki ben şu an bagaj boş ve tek kişi aracı kullanıyorum. Yeterli bir performans sunuyor. Dün epey uzun bir sürüş gerçekleştirdik ve bu noktada o sürüşün videosunu vermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi burada Maraş kapalı bölgesi var. Dün özel izinle oraya girdik ve kapalı Maraş'a araçlarla girilen ilk lansman gerçekleştirildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı da bize eşlik etti. Şimdi o bölümü veriyorum sizlere. Cumhurbaşkanı'nı çekmedim ama sürüş sırasında o kapalı bölgede bir takım çekimlerim oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri kapalı olan Maraş bölgesindeyiz. Burada ilk kez bir otomobil lansmanı düzenlendi ve o gurur yeni Opel Astra'ya nasip oldu. Şöyle size göstermek istiyorum bölgenin halini. Dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bu binalara girilmemiş. Şu an sadece iki sokak dolaşıma açık. Turistler gelip burada gerek yürüyerek gerek bisikletle gezebiliyorlar. Opel yetkilileri de buraya girmek için özel bir izin almışlar ve Astra'larla geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir basın toplantısı gerçekleştirdik. Şu an geri dönüyoruz.
Şu an burası Birleşmiş Milletler askerlerinin koruması altında. Tarafsız bir bölge olarak geçiyor ama Ersin Tatar buranın K K T C'ye ait olduğunu söyledi. Gerçekten çok etkileyici, insanın tüylerini diken diken eden bir yer. Yıllardır o binalara girilmemiş, yani insanın aklı almıyor. Teknik özelliklere geri gelecek olursak E A T sekiz adlı benim çok sevdiğim tork konvertörlü tam otomatik şanzımanla kumanda ediliyor. Önden çekişli bir araç. Maksimum hızı saatte iki yüz on kilometre, sıfır yüz hızlanma süresi ise dokuz nokta yedi saniye. Bu motor Euro altı D normlarını karşılıyor. Yakıt tüketimi verisi ise beş nokta altı beş nokta sekiz litre bölü yüz kilometre olarak geçiyor. Bu tabi fabrika tarafından verilen değer. Emisyon ise yüz yirmi altı yüz otuz bir gram bölü kilometre. Aracın boş ağırlığı bin iki yüz doksan altı kilo. Benzinli bir motor olduğu için AdBlue katkısına gerek yok. elli iki litrelik bir depo hacmi var. Bir de fark etmişsinizdir, trafik ters akıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Bizim test araçlarımızda direksiyonlar solda farklı olarak, çünkü Türkiye'den bu lansman için özel olarak getirilmiş durumda. Ama tabii ki normalde burada satılan otomobiller sağdan direksiyonlu ve trafikte gördüğünüz gibi solda akıyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Geçici olarak kullanıyoruz burada araç. Şimdi burada mesela uzak şeride şöyle sola girmem gerekiyor. Yeni direksiyon simidini çok sevdim. Gerçekten beklenen bir özellikti artık Opel modellerinde yeni bir direksiyon simidini herkes arıyordu, soruyordu. Gayet güzel olmuş, tepkileri yerinde. Kolcuklarla vites değiştirmek de gerçekten sürüş zevkini arttırıyor. Buradaki ekranlar çok güzel çalışıyor. Buradakinin yeri güzel, kavisli olduğunu söylemiştim. Sürücüye dönük, yani her türlü kumanda birimine hakim durumda bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. A G R sertifikalı koltuklar hem çok yöne ayarlanabiliyor. Tabii ayarları keşke elektrikli olsaydı ama konforlu ve yan yükseltileri de yeterli. Uzun yol yapsanız bile sizi yormayacaktır diye düşünüyorum. Görüş açıları kompakt hatchback sınıfında yer alan bir otomobil için yeterli. Aynalar da yeterli büyüklükte. İç dikiz aynasında da kendinden kararma özelliği olduğunu söylemiştim. Dörtlü flaşör düğmesi benim sevdiğim tip, tek büyük bir düğme olarak tasarlanmış durumda. Ama keşke o burada olsaydı, buradaki merkezi kilit düğmesi burada olsaydı. Hani dörtlü flaşör düğmesi sürücüye daha yakın olsaydı bence daha iyi olurdu. Bir eleştirim de ön emniyet kemerleri için yükseklik ayarlı olmasını ben tercih ederdim açıkçası. Yeni Opel Astra Türkiye'de Eylül iki bin yirmi iki itibariyle satışa sunuldu. Fiyatları videonun üstüne yazıyorum. Siz incelerken anlatayım. dört tane donanım seçeneği var. Edition, Elegance, G S Line ve G S adlarını taşıyor.
İki tane motor seçeneği var. bir nokta iki turbo benzinli, bu benim kullanmakta olduğum, ve bir nokta beş litrelik turbo dizel motorlar. Benzinli motorda manuel şanzıman ve E A T sekiz şanzıman alternatifleri varken dizel motor seçeneğinde sadece E A T sekiz şanzıman yer alıyor. Bu arada Opel Türkiye Genel Müdürü dünkü basın toplantısında yaptığı açıklamada Sayın Alpagut Girgin şöyle dedi. İthal kompakt hatchback sınıfında yeni Astra ile birinciliği hedefliyorlar. En çok satan ithal kompakt hatchback modelin yeni Astra olması bekleniyor. Bakalım, göreceğiz. Bir test videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.